Merhaba arkadaşlar. Bugün on altı Haziran tarihli L G S denemesinin İngilizce sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Bob ve Jamie arasında bir diyalog var. Soru ne demiş? Choose the best option to complete the dialogue. Diyaloğu tamamlayan en uygun şıkkı seçecekmişiz. Bakalım soruya. Hi Jamie, I'm planning a slumber party on Saturday evening. Would you like to come along? Ne dedi? Bir pijama partisi düzenlediğini söyledi. Cumartesi akşamı katılmak ister misin, uğramak ister misin dedi. Jamie ne diyor? I would love to, like to, buraya kadar kabul ediş ama arkasından but, yani ama dedi ve amadan sonra gelen her ifade nedir arkadaşlar? Bir reddediş ifadesidir. Yani burada ne yapacak? Bir gerekçe açıklayacak veya bunu reddedecek. Bakalım. Ki Bob da ne demiş? Okay, another time maybe. Belki başka zaman demiş. Şimdi Jamie kesinlikle burayı reddediyor. Bakalım. I can't make it. Bu bir yapamam ifadesi. Tabii ki bir reddediş olabilir. Bu yüzden doğru cevap A şıkkı gibi duruyor. Bakalım diğerlerine. B ne demiş? I will definitely be there. Kesinlikle orada olacağım diyor. Bu bir kabul ediş ifadesidir. Bu yüzden elendi. I don't have to stay at home. Evde kalmak zorunda değilim diyor. Buranın bizim söylediğimiz şeyle hiçbir alakası yok. O yüzden C şıkkımız da elendi. I won't refuse your invitation. Davetini reddetmeyeceğim diyerek bu da ne yapmış olur? Bir kabul ediş ifadesi olmuş olur. Bu yüzden D şıkkımız da elenmiş oldu. Zaten I would like to veya I would love to but I can't kalıbı bizim oldukça kullandığımız çok yaygın bir refusing, yani bir reddediş kalıbıydı hatırlarsanız eğer. Bu yüzden birinci sorumuzun cevabı A şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. Gelelim ikinci soruya. Read information about the personal characteristic of Steven and answer the question. Steven hakkındaki bazı karakter özelliklerini okuyun ve soruyu cevaplayın dedi. Şimdi bakalım ne var Steven'ın karakteri hakkında. Punctual demiş, yani dakik biri olduğunu söyledi. Outgoing demiş, yani dışa dönük biri olduğunu söyledi. Yani sosyal biri olduğunu söyledi. Kind demiş, yani kibar biri olduğunu söyledi. Helpful demiş, yardımsever biri olduğunu söyledi. Ve reliable diyerek de güvenilir biri olduğunu söyledi. Which of the following is not related to Steven's personality? Aşağıdakilerden hangisi diyor Steven'ın karakteri hakkında ya da karakteriyle ilgili değildir? Bakalım. He always helps his friends. Daima arkadaşlarına yardım eder dedi. Bu olabilir çünkü ben Steven'ın ne olduğunu biliyorum, helpful olduğunu biliyorum. Bu yüzden bu gitti. He is never late. Asla geç kalmaz diyor hiçbir yere ki ben Steven'ın yine aynı şekilde ne olduğunu biliyordum. Punctual, yani dakik olduğunu biliyordum. B şıkkı da elendi.
C ne dedi? He is not a sociable boy. Not a sociable boy diyor. Ama ben onun ne olduğunu biliyorum. Outgoing, yani dışa dönük olduğunu biliyorum. Ama burada sosyal değil diyor. Tam tersi bir durum var. Yani aslında Steven'ın karakteriyle ilgili olmayan şık C şıkkı. D neden bakalım. Everybody trusts him. Herkes ona güvenir diyorsa ben zaten Steven'ın ne olduğunu biliyordum. Reliable, yani güvenilir biri olduğunu biliyordum. O yüzden de D şıkkı da onun karakteriyle ilgilidir diyorum. C şıkkı not a sociable boy dediği için uymuyor. Yalnızca sociable deseydi onu da doğru kabul edebilirdik. Çünkü outgoing ve sociable eş anlamlı olan kelimeler. Devam edelim üçüncü soruyla. Üçüncü soru ne demiş? Your friend invites you to his house for dinner. Bir arkadaşın sizi davet ediyor kendi evine akşam yemeği için. You accept his invitation. Şimdi ne yapacakmışız? Kabul edecekmişiz. His invitation, so you say. Bu yüzden ne dersiniz diyor. Yani bir accepting cümlesi arıyoruz. Bakalım. I'm sorry that I'm busy. Üzgünüm ki meşgulüm dedi. Bu bir reddediştir. Bu yüzden gitti. It will be great to join. Hani katılması muhteşem olur diyor. Yani orada olmayı çok isterim gibi bir ifade var. Demek ki ne yaptı? Kabul etti. Yani cevap çıktı. Şimdi C ne diyor? I would like to. Çok isterdim but I'm ill. Ama hastayım dedi. Yani reddetti. I hope you feel better soon. Umarım yakında kendini iyi hissedersin diyor ki bu da herhangi bir kabul ediş ifadesi değildir. D şıkkı da elendi. O yüzden B şıkkımız bir accepting ifadesi, yani kabul ediş olduğu için doğru cevabımız oldu. Gelelim dördüncü soruya. Chris ve sekreteri, yani Chris ve sekreter arasında bir diyalog var. Chris ne demiş? Hello, may I speak to Mister Bennett please? Bay Bennett'la konuşabilir miyim diyor Chris. Sekreter ne diyor? May I learn who is calling? Kimin aradığını öğrenebilir miyim diye sordu. Chris cevapladı. The shop manager ne dedi? Kendisinin bir e, satış mağaza müdürü olduğunu söyledi. Adını da söyledi Chris Johnson olarak. Sekreter de okay, hold on. Ne yaptı? Karşı tarafı bekletti. Choose the best option. Karşı tarafı bekletiyorsa eğer iki şıkkımız vardır. Ya diyecek ki ben bir kontrol edeyim ya da diyecek ki seni, seni ona bağlayacağım gibi bir ifade olabilir. Bakalım, the line is engaged. Hat meşgul. Bekle dedikten sonra hat meşgul diye bir ifade olabilir mi? Hayır, olamaz. He will text you later. O size daha sonra mesaj atacak diyor. Böyle bir şeyden mümkün değil. Çünkü ne dedik? Biz karşı tarafı beklettik. Yani ne yapmamız lazım? Onun isteğini yerine getirmemiz lazım. Eğer bir kontrol edeyim demiyorsak eğer.
You can leave a message. Mesaj bırakabilirsin diyor ama biz dediğimiz gibi onun orada olmadığını söylemedik. Böyle bir şey olması için öncelikle karşı tarafın isteğini reddetmesi gerekiyordu. Bu yüzden C şıkkı da elendi. I will put you through him. Sizi ona bağlıyorum diyor. Ki put you through ifadesine ne diyebilir zaten? Ne demiştik? Bekle dedikten sonra onu bir yere bağlaması gerekiyor ki put you through ifadesiyle de bunu sağlayabilir. Ayrıyetten hangi ifadeyle sağlayabilir? Tabii ki de connect fiiliyle birlikte de aynı cümleyi, aynı anlamı verebilirdi. Bu yüzden dördüncü sorumuzun cevabı D şıkkı olmuş oldu. Beşinci soruya baktığımızda Stacy and Bob are talking about hobbies. Stacy ve Bob e, hobiler hakkında konuşuyorlarmış. Stacy likes dancing and listening to music. Şimdi Stacy'nin hobileri dans etmek ve müzik dinlemekmiş. And Bob likes nature. Ve Bob da yalnızca doğayı sevdiğini söylemiş. They are planning a nice weekend. Ve onlar da ne yapmak istiyorlarmış, neyi planlıyorlarmış? Güzel bir hafta sonu planlıyorlar. Bakalım. According to information above, yukarıdaki bilgiye göre diyor, which of the following is Stacy's speech bubble? Hangisi Stacy'nin konuşma balonu olabilir? Yani Stacy danstan hoşlandığını söylemişti ve müzikten. Yani bu ikisiyle ilgili bir şey söylemek zorunda. I will love to go camping. Şimdi go camping dediğine göre bu Bob'la alakalı bir şey. Çünkü doğada olmak, yani kamptan bahsediyor. Gitti. I want to stay at home. Ben evde kalmak istiyorum dedi. Bu ikisine de uymayan bir ifade zaten. Bu yüzden eledik. B'ye baktık. I will go my favorite singer's concert. Güzel. Konser varsa yani müzik var demektir. Bu yüzden Stacy'nin konuşma balonu bu olabilir diyoruz. D şıkkı neden olmuyor bakalım. I will watch a documentary. Burada da ne yaptı? Bir belgesel izleyeceğini söyledi. Yine ikisinin de ortak alanına uymuyor gibi. O yüzden D şıkkı da elenmiş oldu. E, Stacy'nin ilgi alanlarının dans ve müzik olduğunu söylemiştik. Bu yüzden B şıkkındaki konser ifadesi uyum sağlayacaktır. Dolayısıyla cevabımız da olmuş oldu. Gelelim altıncı soruya. Kate always fries potatoes slowly in the olive oil so that they don't burn. Kate daima ne yaparmış? E, zeytinyağının içerisinde patatesleri yavaşça kızartırmış ve böylelikle onlar yanmazlarmış. Bakın. Which picture expresses this sentence? Hangi cümle diyor? E, hangi fotoğraf daha doğrusu bu cümleyi ifade eder? Şimdi A şıkkında yalnızca patates görseli görüyoruz. İfade etmeye çalıştığımız şey bu değil. İfade etmeye çalıştığımız şey aslında onun kızartıyor olmuş olduğu, olmuş olduğu. Bu yüzden ne yapacağız? Bir kızartma fotoğrafı arayacağız. B şıkkında bir doğrama görüyoruz. Chop görüyoruz yani. Bu yüzden olmuyor.
C şıkkında ne varmış? Mash the potatoes ifadesi var. Yani patatesleri püre haline getirme var. Beklediğimiz ifade bu değil. Ama gördüğünüz gibi D şıkkında ne var? Fark ettiyseniz yağın içinden patatesleri çıkartıyor ki biz bunun fry kelimesini ifade ettiğini biliyoruz. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olmuş oluyor. Gelelim yedinci soruya. Ne diyor? First, how to cook lentil soup. Nasıl mercimek çorbası yapılır? Bunu soruyormuş bize. First, heat two spoons of butter demiş. İlk olarak ne demiş? İki yemek kaşığı tereyağını ısıt diyor. Second, ikinci olarak fry an onion, soğanları kızart, yani kavur da diyebiliriz biz tabii ki. And spoon of flour in this butter. Ve bu tereyağının içine bir kaşık un ekle dedi. Sonra ne diyor? Add, ekle diyor yine. Seven glasses of water. Ne yaptı? Yedi bardak su ekle. And a glass of lentil ve bir bardak da mercimek ekle. Boil it for thirty minutes. otuz dakika boyunca haşla. Then, daha sonra add some salt. Biraz tuz serp. After that, daha sonrasında mix it with a mixer. Bir mikser yardımıyla onu çırp. Finally, serve it hot. Sıcak servis et demiş. Which of the following pictures, aşağıdaki fotoğraflardan hangisi diyor, shows the last step of the recipe? Last step, son adımı, tarifin son adımı hangisi diye soruyor. Şimdi tarifin son adımı ne? Finally, serve it hot. Ne yap diyor? Sıcak servis et. Bakın. A şıkkında gördüğünüz gibi artık servis ifadesi var ki burada da gördüğünüz üzere bir kasenin içine alınmış, servis edilmiş halde bulunuyor. Aslında zaten cevabımız çıktı. B'de ne yapıyor aslında? Burada heat butter olayı var. Yani tereyağını ısıtma ifadesi var. Sonra buraya C, şık, C şıkkına geldiğimde ne diyorum burada? Fry onions ifadesini görüyoruz. Burada ne, ne görüyoruz? Add salt ifadesini, yani tuz ekle ifadesini görüyoruz. Bunlar çok daha önceki eylemlerimizde. Bizim son adımımız ne? Son adımımız servis etmek. Bu yüzden artık pişirme ya da hazırlık metodlarından çıkmış olmalı ve artık bir tabaklama olayı gerçekleşmiş olmalı. Ki A'daki görselde bize bunu anlatmış. Dolayısıyla cevabımız da A şıkkı olmuş oluyor. Gelelim sekizinci soruya. Ne demiş? Terry needs a computer part. Terry'nin bir bilgisayar parçasına ihtiyacı varmış. To hear music and sounds. Müziği ve sesi duymak için. Yani neye ihtiyacı var? Bir hoparlöre ihtiyacı var. Görsel sorular her zaman çok kolay. Burada bir printer yani yazıcı görüyoruz. Gitti. B'de evet bir hoparlör görüyoruz ki doğru cevabımız. C'de bir ekran yani monitör görüyoruz. Elendi. D'de de bir bilgisayar kasası görüyoruz. Bu da elenmiş oldu arkadaşlar. Oldukça kolay bir soru oldu. Cevabımız beş.
Ve gelelim dokuzuncu soruya. Ne demiş? Which of the following is not correct? Doğru olmayan bir ifade arıyoruz. The most important meal is breakfast all over the world. Tüm dünyada diyor en önemli yemek kahvaltı. And omelette is a wonderful choice for breakfast. Ve omlet de diyor muhteşem bir tercih kahvaltı için. Most of people prefer omelette. Birçok insan omleti tercih eder because it's easy to prepare and delicious. Gerekçesi neymiş tercih etmelerinin? Genellikle çok kolay olması ve lezzetli olması. Today I will tell you how I prepare it. Kendisi bunun nasıl yapıldığını anlatacakmış. First, I crack three eggs into a bowl. Bir kaseye üç yumurta kırıyorum diyor. And mix them ve onları çırpıyorum. Then I add some cheese, pepper and salt. Şimdi yumurtayı kırdıktan sonra ne yapıyormuş? Biraz peynir, e, biber ve tuz ekliyormuş. Later I melt the butter. Ne yapıyor? Bir tereyağı eritiyor in a saucepan, bir tavada. And pour the mixture into it. Ve o karışımı da ne yapıyor? Bu e, sos tavasının içine döküyor. I cook it for five minutes. beş dakika boyunca pişiriyor. Until it turns golden. Neye? Daha böyle altın sarısı bir renk alana kadar diyor. Finally, you serve it. Enjoy it. Ve son olarak da artık servis edebilirsiniz diyor. Keyfini çıkarın diyor. Aşağıdakilerden hangisi hatalı diye sormuş. Bakalım. Jessica says omelette is easy to prepare. Jessica omletin yapılışının kolay olduğunu söylüyor ki zaten ben de altını çizmişim. Evet, doğru. B ne diyor? After cracking eggs, yumurtaları kırdıktan sonra you cook it for five minutes. Ama biz yumurtayı kırdıktan sonra direkt pişiriyor muyuz? Hayır. Daha yaptığımız bir sürü adım var. Bakın crack eggs burada. Pişirme ifadesi, beş dakika pişir ifadesi burada. Bu aradaki adımlar ne oldu peki? Ne yaptı? Onu çırptım ben. Daha sonra peynir, tuz ekledim. Tereyağı erittim. Birçok adım var. Bu yüzden adımlar atlanmış. Hatalı cevabımız B şıkkı. C ve D niye doğru bakalım. Jessica adds to her omelette some cheese, pepper and salt. Evet, eklediği şeyler Jessica omletine peynir, biber ve burada pepper diye kastettiği şey karabiber ve e, tuz ekliyor diyor. Evet, eklediği şeyler yalnızca bunlar, bu üçlü. Bu yüzden bu şık da doğru. Ve D'de ne diyor? People prefer omelette in the breakfast because it's delicious. İnsanlar omleti kahvaltıda tercih ederler çünkü lezzetlidir diyor. Evet, Jessica da öyle olduğunu söylüyor zaten. Yani bu şık da doğrudur diyoruz arkadaşlar. B şıkkımız hatalı olmuş oluyor. Gelelim son soruya.
Şimdi ne demiş? Bir pasta görüyoruz. Three eggs, üç yumurta, two spoons of oil, iki kaşık yağ, two cups white sugar, iki fincan beyaz şeker, two cups milk, iki fincan süt, three cups of flour, üç fincan un, baking powder, kabartma tozu. Yani bize ne yaptı aslında burada? Bahsettiği şey kekin değil arkadaşlar, malzemeleri. Bize malzemeleri anlattı. What can be the best title? Peki buraya koyabileceğimiz en iyi başlık ne olacaktır diye soruyor. En iyi başlık tabii ki de malzemeler olacaktır. Preheat, ön ısıtma demek, elendi. Mix all, hepsini karıştırmak demek. Bu hepsini karıştırmak ifadesinin başlığı olamaz, gitti. Ingredient, evet, malzeme, içerik demektir. Doğru cevabımız. Tips to be a good friend. Good friend, yemekle hiç alakası yok. İyi bir arkadaş olmanın ipuçları demiş. Alakasız bir e, şık olarak yerleştirmişler. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Umarım kolay bir sınav olmuştur. Görüşmek üzere.